Fransızca nasıl ben bir elma yiyorum diyoruz? Gördüğünüz gibi Türkçe cümle, özne, nesne ve fiil olarak sıralanmış. Ama Fransızca bu durum biraz farklı. Çünkü Fransızca bir elma yiyorum demek için je mange une pomme diyoruz. Sıralama özne, fiil, nesne olarak sıralanıyor. Je mange une pomme. Bu arada sizlerden bir şey isteyeceğim. Sayfama bu aralar çok spam geliyor. Sayfamda dertlerini ben de bilmiyorum. Bunun için sizin yardımınıza ihtiyacım var çünkü sayfa kapanabilir. Bana yardımcı olmak istiyorsanız ve sayfanın kapanmasını istemiyorsanız lütfen bütün videoları izleyip, beğenip ve bolca yorum bırakmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer Fransızca öğrenmek istiyorsanız